Pijama partisi.
Pijama partisi. Hazır.
Merhaba. Bugün konsept pijama partisi.
Çok büyük bir parti değil bu arada. <laughs>
Asla büyük bir şey vaat etmiyorum.
Aynen. Öyle biraz muhabbet edelim dedik. Tuğçe bana sorular hazırladı. Benim haberim yok. Ben de Tuğçe sorular hazırladım. Onun da benim sorularımdan haberi yok. Hazırsan başlayalım.
Tamam, bu kadar karıştırma. Olmayan sorular çıkacak. Acaba ilk soru kimin sorusu?
Kim çekiyor? Taş, kağıt, makas oynayalım.
Hadi.
Kazanan, e, kaybeden çeksin. Taş, kağıt, makas. Ben kazandım.
Ez evet. <laughs> Kazandığından asla emin olamam.
<laughs>
Keşke kandırsaydım ya. Bir durum söylüyorum ve şıkları sayıyorum.
Evet.
Flörtüm var ama sana iki gündür yazmıyor. Storylerini izliyor.
Hmm.
Şimdi A. Utangaç biri. B. Şüpheli. C. Oscar'lık performans. D. Zaman hırsızı.
E şerefsiz. <laughs>
<laughs> E şıkkın yok. Bunlardan birini seçeceksin.
Ay şerefsiz.
<laughs> Bunlardan birini seçmek zorundasın. Kuralları kendi.
Flörtüm bana görüyor da bir şey mi demiyor? Siktirsin gitsin, affedersin.
Evet.
Siktir orospu, affedersin.
Evet. Utangaç biridir diye der misin? O zaman aşkını eliyoruz.
Asla. Hayır ya, gitti. Hepsi gitti. Sal.
Öyle bir şey hakkın yok. Birini seçmek zorundasın.
Var.
Oyunun kuralını yazmıyorsun şu an. Benim sorum.
Şerefsiz eklemeyen sensin.
<laughs> Ya delirtme beni.
<laughs> Hamşik.
<laughs> Tamam, zaman hırsızı diyoruz o zaman.
Bakayım.
<laughs> Asla ikna olmuyor. Ya şey, ya yok bak, Ö S S'ye girdiğini varsay kodlama yapıyorsun, tamam mı?
Şerefsiz yok mu buna baş harfi?
E şıkkı yok. Yani birini seçip kodlamak zorundasın.
Ya bu direkt o zaman zaman hırsızı falan filan da değil. Şüpheli bu. Şüpheli.
Yani şüpheli deyip gözlemlemeye devam mı edersin mesela?
Hayır şüpheli yani. Sıkıntı yani, gitsin.
Evet, tamam.
Evet, ben de sıra.
Hadi senin sorun gelsin, bana gelsin.
Hangisisin?
Hı.
Sessizce bağlanan, gururundan yazmayan, deli gibi yazıp sonra pişman olan.
Aa, ben gururumdan yazmam.
Bir de sessizce bağlanan da olabilirsin bu arada.
Evet, hemen belli etmeyi sevmem.
Ama gururundan da yazmazsın.
Gururumdan yazmam ben.
Hayatta yazmaz.
Aynen, burnum düşse yerden almam ben.
Nasıl beceriyorsun bunu mesela?
<laughs> Demek
Zor bir şey bu arada. Ben var ya deli gibi yazıp pişman olan. <laughs>
ben şey ya, kontrolü yüksek bir insan olduğum için galiba.
Ben de öyleyim ama hiç...
Sen çok kontrol yüksek bir insan değilsin.
Ben kontrolü yüksek bir insanım. <laughs> Self kontrolüm yüksek olmayabilir.
<laughs>
Ama seni kontrol ederim.
Ha, aynen, okey, tamam.
Erkeksin.
Evet, you are man. Erkeksin.
Eyvallah. Mesajı görüp neden iki saat sonra cevap veriyorsun?
Mesajı görüp neden iki saat sonra cevap veriyorsun ve erkeksin?
Hmm.
Neden? Neden? Görüyorsun madem.
Götün tekiyim.
Götsün.
Evet. Götün tekiyim yani. Görüp mesajı iki saat sonra. Yani ben ben olsam hani o mesajı gördüm ya.
Ameliyata. Aynen.
Çok önemli bir işim var. Hani balık ayıklıyorum falan yani. Burnum burnumla yazarım o mesajı. <laughs> Anladın mı?
<laughs> Ben bu arada iki saat sonra cevap verebilirim.
Hani.
Mesela düşüneyim, ben erkeğim ve iki saat sonra o an müsait değildim ve senden yeterince hoşlanmıyorum.
Ha, o ayrı. Yeterince hoşlanmıyorum. Evet, yeterince hoşlanmıyorsam evet. Ama her şeyin hani böyle yolunda gittiğinin sinyalinin verildiği bir senaryodan konuşuyorsak şayet İnşallah.
O zaman öldün.
<laughs> Yani inşallah ölmüştür. <laughs> Evet demiştim.
Birini seçmek zorundasın. İlgi var ama eylem yok. Eylem var ama duygu yok. E, eylem var ama duygu yok tercih ederim.
Öyle mi?
Hı, duyguyu ben çıkartırım.
Diyorsun.
Çıkartırım.
Aa, iddialı. Ben mesela
Kızım ilgi var, eylem yok. Direkt love bombing. Tehlikeli bu.
evet, evet, evet.
Sıkıntı.
Seni manyak eder.
Fake o.
Ama eylem var, duygu yok da yani.
Eylem var. Ben
İkisi de kötü be bu arada.
zorundayız. Sen yazmışsın. Biraz önce Ö S S.
Evet işte bilerek yazdım.
<laughs> Bence eylem var ama duygu yok. Çünkü diğeri tehlikeli. Burada en azından çaba var. Duygusunu gösteremiyor belli.
Hmm.
Seviyor ama gösteremiyor.
Duygusunu belli edemeyen birisi.
Evet.
Hmm, kıyamam ona. <laughs>
Evet.
Tamam.
Buyurun hanımefendi.
Yine şıklı bir soru. Yazmıyor ama bana gelsene diyor. A. Anlaşılır. B. Mesajlaşma sevmiyordur. C. Kaçış alarmıdır. D. Yüz yüze konuşmak istiyordur. Sadece bana gelsene yazıyor ama hani ne yapıyorsun, ne ediyorsun, nasılsın falan demiyor.
Ha, bu direkt şey ya. Düz belli bunun niyeti. Yani bu yine yüz yüze bir şeyler konuşmak istediği kesin.
Kaçış alarmı mı? Alarmı. <laughs>
<laughs> D diyorum. Yüz yüze konuşmak istiyordur.
Ah canım sen bu kafayla.
Sen şey değil mi? Aradığınız kişiye ulaşılamıyor.
<laughs> Aynen. Foton gitti.
Erkeksin.
Yine mi erkeğim abi ben ya?
Evet.
Hep erkek oluyorum.
Erkeksin. Bir kadını nasıl etkilersin?
Pahalı bir hediye. Genelde kadınlar bunu düşer.
Şöyle gözlerinin içine şöyle baksa.
Hmm, baktın.
Aşık aşık. Etkilenmez mi?
İşte aşık aşık bakabilen bir erkek mi? Zaten haklısın.
Kapısını açmaktan başlasın.
Ha, çok mimariden başladık.
Yani kapısını açmaktan başlayarak işte böyle bir centilmen olsa yeter.
Aynen. Bir de
Centilmenlik hayat kurtarır.
Storylerimi izliyor ama yazmıyor. Yazacaksın yani. Hani mesaj atmıyorsan story'e yazacaksın ki bilelim <laughs> yani ne hizmet.
Değil mi? Sonuçta senin için konuluyor o fotoğraf. <laughs> Sen like at diye bir şey oradan diye konuluyor.
Aynen.
Yani ilişki şeyi, iletişimi böyle yani.
E, eskiden çağrı, çağrı atıyordu.
Story atarsın. O ona yazmak isteyen bir şekilde yazıyor. Bir günlüğüne erkek oldun. <laughs> Bir günlüğüne erkek oldun.
Tamam.
İlk yapacağın üç şey ne olurdu? Erkek olarak.
Ha. Bir kere pisuara işemek.
Bir pisuara işersin ilk.
Bir onun şeyini merak ediyorum.
Merak et. Ayakta işemek.
Evde işemem de. <laughs> O dışarıda ayakta işerim bir.
Bir dışarıda ayakta işerim desin.
O güzel bir şey.
Aynen.
Onu merak ediyorum.
Tuğçe dışarıda asla tuvalet kullanamadığı için bu özgürlüğü bir tat yani.
Evet yani kullanıyorum ama hani çok rahatsız oluyorum. Burada hiç suya sabuna hiçbir şey dokunmadan bir ayakta işerim.
Aynen. Aynen.
Yani o hormonal durumlarını mesela merak ediyorum.
İlk porno izleyeceğim.
Hani o değil yani böyle hani şey herkese birden yükselme duygusunu falan nasıl bir şeymiş falan onu bir tatmak isterim. Aynı anda birkaç kişiyle konuşup hepsine <laughs> aynı ilgiyi verebilmek falan böyle mesela. O, o merak. Kalabalık yerlerde hani fortlanma vesaire korkusu yaşamadan rahatça dolaşabilmek.
Tacize uğramadan
Evet. Mesela üçüncüsü de o.
yaşama zevki.
Aynen. Mesela maça gidiyorsun stadyuma. Lan arkamdan biri mi yasladı, biri mi değdi.
Bir şey diyeceğim.
Sınırları olmadan rahatça takılabilmek.
Bir erkeğin de yine e, biri ona yaslamayacağı garantisi yok ama <laughs> yine sen bilirsin.
Ya bizden daha rahatlardır.
Erkekler de portlanıyor yani. İlk yapacağım şey kesinlikle düşünsene pipim var.
Niye?
Neyse bu konu bitsin. <laughs>
Erkek olmak çok sıkıcı. Kapat kapat aman.
Sen...
<laughs> Erkek olmak istemedik şu an.
<laughs> Ben usanınca erkeksin sorusu.
Erkeksin. Bir kadında baktığın ilk şey ne olurdu? Genel bir bakarım yani sadece işte götü mü memesi mi değil de genel boyu boyuma mı falan böyle bir <laughs> genel hoş mu?
Enerji. <laughs>
Bir de şey böyle temiz mi?
Aurasına bakarsın. O zaten.
Yani hijyen, kültürümüz falan.
Bakın. Erkeksin.
Yine mi gerçekten?
Hayır. Erkeksin soruları bitti mutlaka olacak. Erkeklerin en büyük hatası nokta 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 nokta.
Yüzeysel olmaları. Kriterleri yok ya.
Erkeklerin en büyük hatası abaza ol.
<laughs> Yani şimdi tamam işte kritersiz yani, anladın mı?
Kriter evet ya, ben de buna şey yapıyorum.
Hani Allah ne verdiyse.
Mesela şey var. Tamam evet hani ben bu kızla ilişki yaşarım diye kategorize ediyor. Onda daha seçici oluyor. İlişki düşünmediği noktada da ne geldiyse yani sıfır seçicilik. Yani önüne eğilene yani neredeyse sıfır yani.
Evet. Bence çok o kötü.
Bu seçici olmamak çok bana mide bulandırıcı geliyor.
Kendi, evet, kendi değerini de düşüren bir şey olduğunu düşünüyorum ben.
Hiçbir miden yok ya. İşte o şey yapıyor, onu kendi daha değerli, işte ben bunu ya kendi daha güçlü hissediyor tam tersi.
Bak erkeksin çıkarsa vallahi atarım.
<laughs>
<laughs> Erkek falan değilim. Ghostlandın. İlk tepkin ne olurdu? Ghostlandığımı idrak etmem biraz zaman alabilir herhalde. <laughs>
Bu ghost muydu?
Çünkü şey gibi olabilir yani böyle hani yazar belki ya. <laughs> İdrak ettikten sonra yani ağlayarak günlüğüme yazarım. Ne yapayım? Yani açıklama yapma gereği hissederim yani. Son sözü her zaman ben söylerim. <laughs>
Birine aşık olunca nokta nokta oluyorum.
Salak.
Mala bağlıyorum.
Salak oluyorsun. Aşıklık, salaklık.
Salak. Aynen.
Erkek.
Erkeksin. <laughs>
<laughs> Değilim. Erkek değilim. Benimle beraber olmak zor çünkü. Çünkü hijyen takıntım var. Ki senin?
Birçok konuda iyi olması gerekiyor. Yani iyi olmadığında benim şerrimden <laughs> yani çok benden daha fazlası olması gerekiyor.
Hmm.
Ben çok iyiyim her konuda.
Oo, iddialı.
<laughs> Aynen. Yoksa ya şimdi benim yapabildiğim bir şey yapamıyorsa ya benim onun yanında yavru kedi olmam gerekiyor.
Bir de şey,
Miyav. Yavru kedi yapamadığı noktada ben çirkinleşiyorum.
aslan oluyor.
Ben direkt aslan oluyorum. O zaman o ilişkide olmuyor.
Genellikle olmuyor. <laughs>
Maalesef. Çünkü yok yani. Yok. Adam yok adam.
Karıştır belki. Karıştır belki çıkar.
Yok. Erkeğin yaptığı en hızlı bağlayan hareket ne? Bir erkek ne yapsa hemen böyle olursun.
Hmm. Güzel bakış.
Biraz önce bakış dedik, hemen deli deli bakıyor dedin ya.
Ama böyle dikkatli bakmaktan bahsettik.
Bir bakışa eririm diyorsun.
İlk, çünkü bu en kısa hani sokakta denk geldiğim biriyle de olabilecek bir şey ya.
Bakış var, bakış var şimdi yani.
Aynen.
Ben buraya örnek bir bakış ekleyeceğim. Bir erkeğin nasıl <laughs> bakması gerektiğine dair.
Bir boş bakış, yarım gülüş.
Örnek bakış ekleyeceğim senden onay alıp. Böyle bakıyormuş. <laughs> Böyle.
Siktir git, manyak mısın? <laughs> İğrenç.
O değil.
Flörtün telefonunu kurcalamak. Asla, arada, zaten.
Arada.
Kurcalarsın.
Tabii ki.
Şaka yapıyorsun.
Hem de ne?
Flörtün.
Ha, flört.
Hı hı.
Ay asla.
Daha Bismillahirrahmanirrahim.
Flört yok, ben ilişki gibi.
Ha.
Flört yapacağım ya telefonla.
<laughs> Ben de şoka girdim burada.
Elimi sürmem. Elimi sürmem, tadım kaçar.
<laughs> Ay ne gerek var?
<laughs> Aynen.
Asla diyoruz o zaman. Mesaj atmadan önce arkadaşına sormak. Asla, arada, zaten.
Arada. Hayır ya. Hmm, arada.
Ama şöyle bir şey. Sorarsın be.
Arada sorabilirim.
Şey diye hani sence yazma, sence yazsam mı? Şöyle dedi, sence ne desem falan.
Hı, arada.
Yani soruyoruz biz bunları.
Aynen.
Ee, ilk aydan hesap sormak.
Asla.
Senin sorma, onun sorması. İkisi de mi asla?
Asla.
Hayırdır kardeş?
İlgi azaldıkça daha çok bağlanmak.
<laughs> Zaten. <laughs>
<laughs> İlgiyi böyle sana veriyor.
Aynen zaten.
Diyorsun.
Ne oluyor ya?
Ha, yaşandı.
Olurum. Olurum yani. Herkes olur ki. Buna olmayan da
Kendini bir sorgulasın.
kendini sorgulasın.
<laughs>
Yapanın da ağzına sıçarım. <laughs> Birini seç. Her mesajı kalpli atan, hiç emoji kullanmayan. Of course hiç emoji kullanmayan. Net.
Hiç emoji kullanmayan da gergin değil mi ya?
Net. Hayır ya, kalpli ne ya, gay gibi.
<laughs> Evet yani ikisi de kötü zaten de.
Homo homo. Kalpli emoji atan. O ne ya?
Peki şey, hiç kalp mi yoksa arada bir kalp?
Hayır hiç ne gerek var ya?
Hiç kalp sevmiyorsun.
Hayır abi o ne? Kalbi erkek mi atar?
Kalpsiz.
Erkek emoji mi atar ya? Tabii ki hiç emoji kullanmayan.
Aa.
Geliyorum hayatım.
Bana da biraz şey gergin geliyor.
Tamamdır hayatım. Hallettim.
Şöyle gibi ama bak. Tamamdır hayatım.
Hayır.
Ya da böyle tamamdır diyor, tamam mı? Tamamdır diyor sadece. Hiç emoji bir şey yok. Trip mi atıyor?
Sen öyle seslendiriyorsun. Ben şöyle söylüyorum. Tamamdır. Hallederiz.
He.
Anladın mı? Ben öyle.
Peki hiç mesajdan anlam çıkarmaya çalıştığın oldu mu?
Hayır.
Hani böyle
Büyük yani büyük harflerle yazdıysa <laughs> hani bir şey olurum böyle ne oluyor? <laughs> Olurum da.
sen bilirsin
Sen bilirsin.
mesela.
Bir erkek sen bilirsin yazıyorsa zaten direkt soğurum.
Ben biliyorumdur.
<laughs> Hani direkt soğurum ya, sen bilirsin ne ya, trip.
Ha, trip değil mi? İşte onu diyorum.
Abi trip.
Ya da şey yaptı peki. Sen bilirsin deyip kalp attı mesela.
Gay. Bu da çok kötü. Bu da çok pasif. Aşırı pasif.
Seni mutlu etmek çok zor.
Sen bilirsin kalp ne ya? Bunu ben atmalıyım. Tabii ki sen bileceksin.
Sen peki sen sürekli kalp atar mısın?
Ben zaten biliyorum. <laughs>
Ha, salak mısın? Bunu da bilmiyorsan.
Aynen. Bunu da bilmeyeceksen salak mısın? Ben zaten biliyorum. Sen bileceksin.
Peki şey, e, sen kalp atar mısın? Hangi sıklıkta kalp atarsın?
<laughs> Kızlar yine hangi sıklıkla kalp atarsın?
<laughs> Anlatsana biraz.
Anlatsana biraz.
<laughs> Hemen engelle.
Ne oldu biliyor musun? Kalk kalk kalk. Yok. Yok. Ben de kalp malp yok ya. Ben real.
Kalpsizsin mi?
Hayır ya, ben realde.
Hmm.
Realde ya her şey.
Hmm.
Emojilere kaldıysak.
Gif atarım.
Ben sevmiyorum uzaktan mesajlaşmayı. Yakından mesajlaşalım.
Hmm.
Hı?
Gözlerle diyorsun hiç.
Aynen ya. Almayayım emoji.
Issız adada bir kişi yanında olacak.
Bunu ben, bu benim sorum.
Evet.
Aa,
Senin sorun <laughs> çok şaşıracak bir şey yok.
bu soru çok iyi.
Ya senin sorun olacak ya benim sorunum zaten.
<laughs> Senin sorun sandım da kalın olunca kağıt.
Hani bir sürpriz yok. Hayır.
<laughs>
Gereksiz. Issız adada bir kişi yanında olacak. Eski sevgilin mi? Hiç konuşmadığın crush'ın mı?
İkisinden birini seç bakalım. En kötü kızartır yersin.
Ya bu biraz
<laughs> Aç kalmazsın. Ex'ten next olmaz.
Ex'ten next zaten olmaz.
Bence crush'ını al sen. Arkadaş tavsiyesi.
Belki güzel bir şey çıkar.
Aynen, bir ihtimal var.
Evet.
O ihtimali değerlendir. Olmazsa keser yersin.
Niye o beni kesip yerse?
Artık birbirinizi kesip yersiniz, bilemiyorum. <laughs> Güçlü olan kazansın, burası Survivor.
Kim? Kim kimi? Kim kimi keserse diyorsun.
Aynen. Sonuçta zaten ıssız adada.
Bedensel gücü ya işte bir de
Crush'ın da yani yeni heyecan falan. Sen öyle güçsüz zaten birine bakmazsın. Boyu posu vardır onun. Crush'ınsa vardır bir cüssesi.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Neyse, her tarafı kas olursa yenmezdi o.
Tam yemezsin ya. Sen de tatlı niyetine tatlı olarak yersin. Çok iyi. <laughs> Evet.
Senin sorun ne?
Beğendiğin kişi ChatGPT geçmişini gördü.
Tamam.
En utanç verici konu hangisi olurdu? <laughs> Ya en çok neleri az siktir bunu da gördü derdin.
Hmm. En utanç verici konu.
ChatGPT'ye davranış biçimi olabilir. Köpek çekiyorsun ya.
Hayır, öyle bir şey yapmıyorum.
Bu kız buna böyle <laughs> davranıyorsa bana nasıl davranır diye.
Hayır, onu çok ara, satır aralarında yaptığım için onu anlayamazdı. Yani bütün geçmiş okuması. ChatGPT'ye mal mısın falan dedim mesela. O olabilir. Ama o kadar yani. Ben öyle çok köpek çekmiyorum. Birini seçiyorsun.
Hı.
Sürekli mesaj, hiç mesaj.
Hiç mesaj.
Aramasın, sormasın.
Sürekli dense hiç mesaj.
Peki yani hiç mesaj atmayınca gerilmeyecek misin?
Sürekli sürekli mesaj atan biri bana hiç mesaj atmasın. <laughs>
<laughs> Tamam.
Yap olmaz yani.
Yani evet, bence de sürekli mesaj çok sıkıcı.
Evet.
Bir de şey oluyor böyle, gözünde küçülüyor.
O ne ya?
Sürekli ay.
Bir daha işin yok mu oğlum?
Aynen. Bu şey gibi, işsiz, tek işi sen misin gibi tedirgin edici.
Evet. Evet.
Sapık da çıkabilir.
Evet.
Evet.
Hangisi daha tehlikeli? İlk günden gelecek planlayan, hiç plan yapmayan. Biraz öncekine biraz benzettim bunu ama. Hiç plan yapmayan. Tabii ki gelecek en azından planı var yani. Hiç plan yapmayan yay burcu erkeği.
Ama <laughs> ama ilk günden böyle hemen şey konuşuyor yani, seni işte ailesiyle tanıştırmak konuşuyor, bir şey konuşuyor.
<laughs>
Nişan yaparız, bilmem ne yaparız böyle hemen.
Ama hiç plan yapmayan da ya salık gibi de. En azından bir şey planı olsun ya. Bir planı olsun.
Yani ee,
Ne istediğini bilsin. Ya ne hallere düşürdünüz bizi ya. Erkekler.
insanlığa inancı, bir gram inancımız kalmadı.
Evet.
İlişkide zihinler okunursa ilişkiler devam eder miydi?
Ya şöyle dedi, acaba şunu mu demek istedi? Şunu yaptı, işte ne bileyim yok mesaj atmadı, başka biri mi var? Ha, elli tane senaryoyla yaşıyoruz ya.
Artık şeyler çıkardı. Zihin okuma engelleyici <laughs> şapka falan.
Ya da şey, okuduğunu farklı gösteren bir şey.
<laughs> Falan diye ürünler çıkardı.
<laughs> Farklı yazılım. <laughs> Yani o yüzden bence aslında daha doğru bir iletişim şekli olabilir.
Aynen böyle.
Ya çünkü hep şu oluyor ya, hani olmayan bir şeye inanmanın peşine gidiyoruz ya, biz kadınlar daha çok yapıyoruz bunu. Daha hayal aleminde yaşıyoruz gibi.
Bence erkekler de bir o kadar hayal aleminde yaşıyor. Bunu çok sık bu görüyorum. Mesela bir kız tişörtün ne kadar güzel diyor bir erkeğe. Erkek diyor ki kız bana aşık. Çekeyim.
Kimin sorusu değil mi?
Ya bunun devamı aslında.
Hmm.
Dünyada herkes zihin okuyor. İlk kimden kaçardın? Ben biliyorum kimden kaçacağım da. Şimdi adını söylersem tutuklanırız <laughs> falan.
Ben de işte, benim de aklıma o geldi.
İlk kimden kaçardın yani ilişkisel?
Ben flört veya ilişkim varsa yeni falan böyle ondan kaçabilirim. Çünkü daha tanıma evresinde kafandan bir dünya fikir geçiyor işte.
Yeni flörtten kaçarsın.
Aynen yani.
Bir süre görüşmeyelim.
Yani kaçarım bu şey sistemler düzelene kadar.
<laughs>
<laughs> Hadi ben kaçtım. Bir ilişkin var, yirmi dört saat görünmezsin, neler yapardın? Tabii ki ilişkide olduğum insanın ensesinde gezinirdim yirmi dört saat.
Yirmi saat.
Evet. Ya bir gününe hani filtresiz bir şekilde tanık olacağım yani. Hani ne yapıyor? Kimlere alev atıyor bir bilmek isterim.
Full şeyde şöylesin yani.
<laughs> Aynen direkt böyle ensesinde. Diyor ki böyle ağırlık hissediyorum.
<laughs>
<laughs> O şekilde gezerdim sen.
Full yirmi dört saat görünmezsin.
Evet, uyumazdım yani.
Takmayın kafanızı.
Zengin ama ruhsuz mu? Fakir ama aşık mı?
Evet.
Aşk geçici bir şey olduğu için
Ben parayı seçiyorum.
zengin ama ruhsuz diyorum yani.
Çak. Olduk be biz.
Sen de mi?
Olduk ve sonunda.
<laughs> Yaşarken olduk. <laughs>
Olduk ve sonunda. Bitti sorularımız.
Ne yapacağız şimdi?
Şimdi bitti bu kadar. Sorularımız bitti. Her günü pijama gününün de sonuna geldik. Reklamlar. Her video reklam giriyor aradan. <laughs> Şimdi biz bir kart yaptık.
Hayır.
İlişkilerden ilişki yok dediniz, kart yaptık.
<laughs>
Şimdi biz bir kart, bunun mavisi de var.
Hayır. <laughs> Salaksın.
Kırmızısı da var. <laughs>
O kutunun içine sokacağım şimdi. Aa, rengi de güzel oldu. Şimdi şöyle bir şey diyeceğim sadece.
Hı hı.
<laughs>
Hı hı.
Ee, biz bugün Sibo'dan soru çekmedik.
Çekelim. Kırmızı çekelim. Hep mavi çekiyoruz. Yataktayız madem. Siz oynayacaksınız ya. Kırmızılar biraz daha şey, flörtünüzle falan oynayacaksınız yani. Ama tam bu an böyle yatakta oynanabilir bir oyun kırmızı.
Aynen.
Ya da